Dolayısıyla şimdi bak bir kavşağa geleceğiz. Bakırköy yönüne gitmek için diyor ki kavşaktan diyor git diyor, ondan sonra diyor sola düz gideceksin diyor. Frendesin şimdi, sen bir orta şerittesin şu anda. Ortadan alıp ortadan bitireceğiz. 3 şeritli bir kavşak, ışıklı bir kavşak, havuzlu kavşak diye geçiyor zaten. Şimdi karşıya geçeceğiz biz.
Tamam.
Evet, kendi şeritinden yine arkalarını da takip et, yandaki araçları da takip et.
Ben ortadan.
Ortadan aynen sola doğru döneceğiz. Hızlanmasın ama araba. Kendi şeridini muhafaza et. Sol sinyalimizi de verelim bu arada. Geç ama diyor, dikkatli geç diyor. Sağına da takip et. Yine soldasın burada. Yine kendi şeritindesin. Devam et. Evet. Yine Bakırköy yönüne doğru. Bak değil mi, soldasın. Evet. Şimdi sağ sinyal ver. Çıkacaksın çünkü. Bir daha arkana da bak. Sağda temiz. Dümdüz. Değil mi? Sağ şeridi bul yine. Oldu değil mi? Orası Hava Harp Okulu'nun yeri. Hava Harp Okulu var orada. Şimdi şeridi ortaladık. Şimdi buradan da sola bağlantıya geçeceğiz. Ver bakalım sol sinyalini. Hızlandırmıyorsun arabayı. Eski çizgilere kadar düz gidelim. Frende olalım ama. Bak şimdi soluna da.
Turuncu araba var.
Evet. Tamam. Turuncu araba verdim yol sana.
Verdi.
Verdi. Hadi gir bakalım. Tamam. Okeydir. Sinyali kapattım. Bitti değil mi? Sağ olsun yardımcı oldu değil mi orada sana? Baktın eğer o hızlanıyor, sen hala çünkü o şeridi muhafaza etmek zorundasın. Daralma geldi çünkü orada. Mümkün mertebe virajlarda da şerit değişimi yapmayın. Frene geçelim ufak minik bir. Tamam. Şimdi tekrardan biraz gaz alabiliriz. Önemli olan viraja girmeden önce hızımızı düşürmek çünkü. Burası bu arada sahil yolu. Sağ arka taraf Yeşilyurt, Yeşilköy, onun ilerisi de Florya'ydı. Şimdi biz Ataköy tarafına doğru gideceğiz. Ataköy, Bakırköy, Sarayburnu. Dümdüz. Hız sınırı kaçmış? 85. Tamam, değil mi? Devam. Biraz daha gaz alalım. Ama 85 ağır vasıtalar için. Bizim için 90'dı. Bak onu yanlış okumayalım da. Değişti çünkü hız sınırları. Biraz daha gazı keselim. Ufak minik frene geçelim. Biraz daha gaz verelim. Aralarda yine dikiz aynasına bakalım ama bak şu okul taşıtı biraz şeriti eziyor, farkında mısın? Değil mi? Hı, sonra içeriye aldı değil mi farkındaysan?
Güzel.
Evet, düzeltti. Biraz önce bir şeriti ezdi. Ver gazı, geç onu. Bir selektör yap.
Gözüm yetiyor.
Heh, bir korna çal yanından geçerken. Değil mi? Uyaralım arkadaşı. Heh, aynen değil mi? Tamam. Bunlar böyle tatlı küçük uyarı kornalarıdır. Hani şeridine gir bak, yolunda değilsin anlamında. Şimdi sağdan da katılım geliyor. Ama önce bak onlar bir yan şerite girecekler. Sonra açmaya başlıyorlar. Kural bu zaten. Önce oraya girecek, sonra yan şerit, sonra orta.
Şu anda da Ataköy'deyiz zaten. İstanbul'un sahilleri bitmez. Değil mi? Bostancı sahili var.
Bu tarafa biz hiç gelmemiştik.
Tabii canım, Anadolu Hisarı'nın sahili var. Üsküdar sahili. Bu tarafın sahili. Hızlandırmayalım. Tamam, 90'a çıkmış bizim hızımız. Tamam. Hız sınırımız 90'da. <coughs> Yeni değişti bunlar da. Biraz daha gaz verebiliriz. Orta şeritte de durmanın bir hakkını da verelim yani.
En solda en hızlı.
Ya tabii en sol hız aslında sol şerit aslında sollama şeritidir. Sollama yapıp tekrardan ortaya dönmemiz lazım. Yani o orada sabit bir hızla gidilmemesi lazım ama bizim ülkemizde maalesef hani soldaki arkadaşlar hani böyle tapulu malıymış gibi soldan soldan gidiyor. Sol şerit hız şeridi diyelim biz. Orta yine hız sınırına yakın gitmemiz gereken bir şerit. Şerit akış hızında kalmamız gerekiyor. Sağdan evet yavaş gidilebiliyor. Sen soldan da ya ben burada ortada işte 40 ile 50 ile gideceğim dememelisin. Olmaz yani tabii. Kural değil yani. Sen zaten artık iyisin. Dolayısıyla orta şeridi kullanabilirsin. Biraz gazı keselim. Ufak minik bir frene geç. Solu kullanma, gerek yok. Sürekli taciz yersiniz. Hızlı git derler. Gerek yok yani.
Gerek yok.
Tabii ki. Gerek yok. Aynen, aynen, aynen. Hop, topla. Yüklen gazına. Bak Sarayburnu ne diyorsan 12 dakika diyor. Güzel, tamam gideriz. Yine birazcık gazı keselim. Ufak böyle minik bir fren. Tekrardan biraz gaz al. Heh, viraja girmeden önce düşür ki araba savrulmasın. Hızlan birazcık daha. Tamam. Bu sefer akış hızında kalmazsanız çok araba böyle sollama ve sağlamaya geçip önünüze girmeye başlarlar. Daha tehlikeli oluşturur. Tamam. Hızlanalım birazcık daha. Müsait olduğunda da biz de bir yavaş yavaş böyle bir aralarda bir şerit değişimi de yapalım ama. Şu bağlantı da bir bitsin. Tamam. Hadi bakalım bir sağ sinyal ver. Dikiz aynana da bak. Sağ aynana da bak. Temiz mi? Temiz. Hızlandırma arabayı. Evet, buraya hafif böyle frenli girdin ki doğru yaptın. Güzel oldu. Sinyali de kapattık değil mi? Hem de biraz virajdı çünkü.
Evet.
Evet. Yine böyle aralarda biraz gazdan keselim.
Virajlı gerçekten.
Savrulur çünkü araba. Yani tutamazsınız orada arabayı. Hiç Anlamı yok. Yolu izle, öndeki arabaları izle, kim ne yapıyor, ne ediyor. Mesela yine biraz gazı kes. Ufak böyle minik bir fren de ister. Gaz kesmek yetmedi mesela burada. Değil mi? Frenleme istedi. Tekrar gaz al. Güzel yoldur. Severim yani ben bu sahil yolunu.
Sakin.
Sakin, evet. Genel olarak hani hatlar öyledir. Sen devam, sen devam, sen devam. O daha girmedi bile bağlantıya. Ama son kez bakarsın, değil mi? Hızlanmadı da arkadaş. Tamam. Tamam. Yine biraz gazı keselim hafif. Tamam. Yine böyle bir ortaya almanı istiyorum ama şu virajı bir böyle bir bitirelim. Değil mi canım? Yine gaz kes hafiften. Tamam. Sol sinyali de ver bu arada. O kırmızı geçsin değil mi? Ön açın açılsın. Haydi şimdi. Hoppa, mis temiz hareket geldi değil mi artık? Aynen. Artık aynaları gayet iyi takip etmeye başladık. Ne zaman girerim, ne zaman gelmem, giremem. Arkadaki araba hızlanıyor, hızlanmıyor, geçebilirim, geçemem. Onları okumayı artık oturtturduk.
Bunlar oturmaya başladı.
Evet. İşte üzerine bunun Gözdeciğim çok pratik gerekiyor be güzelim. Çok pratik lazım.
Evet.
Çok araba kullanmak lazım.
Gerçekten.
Tabii.
Yani trafiği okumak lazım.
Yani öğrendiniz şimdi artık temel şeyleri. Üstüne gerçekten hani hem bu 20
Ya işte şey siz böyle hem püf noktaları söylüyorsunuz hem de böyle anlatmayı bildiğiniz için çok güzel oluyor. Ama mesela işte babama sordum diyelim, bana şey diyor. Ben nereden bileyim senin o koltuğa oturup o trafiği okumanla <laughs> her yeri kontrol et
ya işte evet maalesef.
gibi. O yüzden kesinlikle ders almak ve hani bilen birisinden ders almak.
Şimdi bisikletçiler de var. Ya işte evet. Çocuklar yani bak bir de bu arkadaşlara da yani şey yapıldı biliyor musun? Hani böyle sahil yolları var yani ama işte onlar da bir aksiyon seviyorlar.
Bisiklet
İlerle bakalım biraz daha. Biraz daha gaz alabiliriz. Evet. Hadi bir sağ sinyal ver bakalım. Temiz mi?
temiz.
Temiz. Haydi gir bakalım. Helal, aferin. Güzel. Tamam. Ortayı bul hemen. Sağ ortayı bul. Değil mi? İki şerit açıldı. Hemen değil mi? Orada sağ ortayı buldum. Dört şeritli yol oldu. Değil mi? Şerit bir anda dörde çıktı.
Böyle
Ama inan ol bu dört şerit bir süre devam edebilir de etmeyebilir. Bakacağız ona. Biz yine müsait olduğunda bir sağ şeride yeniden bir geçelim.
sağ mı geçelim?
Evet. Hadi al bakalım yolu. Hafiften. Hop tamam, bir şeyin üzerinden geçtik orada.
Şey,
Güzel. Aralarda böyle şerit değişimi çalışacağız. Haydi bakalım. Bak ne güzel değil mi şu anda?
ay çok güzel.
Evet.